Ablam
Evet. Ne haber kocabaş? Hı? Hadi gelin bakalım. Gel.
Gel.
Amerikanlar, siyah Amerikanu, beyaz amerikanu. Burada da var. Üstünde hafif sarılık var. Hintler. Bu da mavici ama ne olduğunu bilmiyorum. Belki de kırmızı. Orada da bir tanesi var. Haramiler yakaladı tavukları. O da küçük Hint. O da öbür Hint. Bunlar da diğer Hintler. Annem makarna vermiş.
Gel.
Maşallah.
Bunlar nerede?
Bunlar çok güzel Beyza. Şunun tipe baksana.
Nerede?
Sakallar makallar. Küçük ibik. Siyah ayak. Çok güzel tavuk.
Bak geldi.
Bu da bizim Çinli. <clears throat> Hadi cücük kardeşler.
Babacığım ben de çıkabilir miyim? Ben de bir şey çıkabilir miyim? İşte.